Selamlar cümleten sevgili izleyenlerim. Uzun uzun bir aradan sonra ilk defa motovlog çekiyorum. Zaten bu ikinci motovlogum galiba. Yani motosikletli gezileri saymazsak bir tane denemem vardı. Görüntü kalitesi, ses kalitesi çok hoşuma gitmediği için daha sonrasında çekmedim bir daha. O arada bir GoPro alayım, adam gibi motovlog çekeyim diye düşünürken GoPro'lar yaklaşık iki bin lira civarıydı. Ya bunlar çok pahalı. Şimdi almayayım dedim. beş bin oldu. Bunlar çok pahalı. Şimdi almayayım dedim. yedi bin lira oldu. En son geçen gün bir baktım. GoPro yaklaşık on bir bin lira olmuş. Aparatları ıvırı zıvırı işte mikrofon takma aparatıydı, case'iydi, cartıydı, curtuydu. Bana on beş bin liraya mal olacak muhtemelen. O yüzden GoPro sevdasından vazgeçtim. Ne yaptım? S yirmi bir F telefonumu kaskımın çenesine bir aparat vasıtasıyla bağladım. Telefonumla çekiyorum. Bakalım, bu ilk denemem, İnşallah güzel ses alabilirsek, güzel görüntü kalitesi alabilirsek motovlogları çekmeye başlayacağım. Yani düzenli bir şekilde motovlog çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Ama her zaman her şey planladığımız gibi gitmiyor ne yazık ki. Bu videonun asıl konusu da bu. Kanala neden uzun zamandır video gelmiyor? Neden Metin Hoca uzun zamandır video paylaşmıyor? Şimdi arkadaşlar, bu konu biraz özel hayatla ilgili. Ben az çok tahmin etmişsinizdir bu zamana kadar videolarımı izlediyseniz. Yani videolarda özel hayatımdan çok bahsetmeyi, çok konuşmayı sevmiyorum özel hayat hakkında. Daha çok hani insanlara faydası olacak, beni de eğlendiren, hoşuma giden ya da işte hatıra olarak kalmasını istediğim şeyleri genelde video olarak çekip montajlayıp kanalda paylaşıyorum. Bir faydası olmayan videolar çok hoşuma gitmiyordu yakın zamana kadar ama biraz da tabii insan hatıra olsun, ileride açar izlerim, kendi kendime eğlenirim, gülerim diyerek de videolar paylaşıyor. O yüzden hani yine faydalı videolar çekmeye niyetim var. Yine onlara devam edeceğim. Kendin yap tarzı videolara ya da işte bakım, onarım, kamp tarzı videolara gene devam edeceğim ama Arada da böyle eğlence olsun diye, hem, hem hatıra olsun diye motovlog çekmeyi planlıyorum. Eğer bu motovlogdan randıman alabilirsek, yani bu çeneme taktığım telefon aparatıyla güzel bir sonuç alabilirsem eğer, bir şeyler yapacağız inşallah, bakalım. Neyse, konuya döneyim. Çok sapmayayım konudan. Neden uzun zamandır video gelmedi? Özel hayatımda biraz sıkıntılı ve uzun bir dönem atlattım. Bu dönem içerisinde çok da bahsetmek istemiyorum ama bir takım şeyler yaşandı. Özel hayat, özel hayat. Neyse. O sebeple bu sebeple video çekemedim. Video çekecek motivasyonu kendimde bulamadım arkadaşlar. Yani çok kendimi videoda insanların karşısına çıkıp da bir şeyler konuşacak, anlatacak psikolojide hissetmedim. O yüzden de video çekmedim. Ama artık yavaş yavaş psikolojik olarak toparlandığımı düşünüyorum. Toparlandığımı hissediyorum. E bir de daha önceki videoda bahsettim. Yakın zamanda bir iki bin on beş model bir Xmax iki yüz elli motosiklet aldım. Şu an üzerindeyim. Ha, bu motosikleti de almanın vesilesiyle dedim ya yeni videolar çekeyim. Hem kanala biraz hareket gelsin, hem bana da biraz değişiklik olsun. Psikolojik olarak tedavi olsun. Hem de yarım kalan davamızı kaldığı yerden sürdürelim istedim. O yüzden artık videolara başladım arkadaşlar inşallah. Düzenli olarak video atmayı düşünüyorum ama tabii hayat bu. İnsana ne göstereceği belli olmuyor. Bir anda bir şey çıkıyor ve yapacağım, yapıyorum dediğiniz şeyi yapamaz hale gelebiliyorsunuz. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, ekipman olarak telefonumu kullanıyorum kamera olarak. Zaten normal çekimlerde de hep telefon kullandım ben. Bir tane de şurada görmüş olduğunuz, hatta şu an görüntüyü ondan vereyim size. Aksiyon kameram var. A E E Life Silver diye MediaMarkt'tan alınma dandik ötesi bir <laughs> aksiyon kamera. Karadeniz gezilerimi falan bununla çekmiştim. İlk motovlogumu bununla çekmiştim ama ya görüntü kalitesi beni çok tatmin etmedi arkadaşlar. Yani çok hoşuma gitmedi görüntü kalitesi. O yüzden onunla çekim yapmaya devam etmek istemedim. E bir de şimdi sesi ayrı kaydet, görüntüyü ayrı kaydet, montajda senkronize et falan fistan. Yani çok külfetli işler değil belki ama yani çok da canımın istediği, uğraşmak istediğim şeyler de değil yani.
Bu şekilde biraz daha pratik oluyor. Ha tabii şu var. Kaskın çene tarafına telefon biraz ağırlık yapıyor. Kask biraz öne doğru baskı yapıyor şu anda ama deneyeceğiz bakalım. Randıman alabilirsek, hoşumuza giderse bu şekilde çekimlere devam edeceğim. Olmadı ya buna döneriz geri aksiyon kameraya ya da artık biraz maddiyatı gözden çıkarıp bir GoPro'ya edineceğiz ama şu anda biraz zor görünüyor arkadaşlar. Yani on bir bin lira artı ıvırı zıvırı on beş bin lira bir GoPro'ya vermek açıkçası çok içimden gelmiyor ya o kadar parayı bir aksiyon kameraya vermek yani. Ama mecbur kalırsam veririm tabii. Ya da belki videolarımızı hani izlerken beğenirseniz, paylaşırsanız sağda solda arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz, hani YouTube ayda yüz lira değil de şöyle ayda bin lira ateşlerse bize bir GoPro alırız yani, niye almayalım? Neden olmasın? Yani sevgili öğrencilerim belki bana bir kıyak yapıp şöyle arkadaşları arasında videolarımı paylaşırlar, belli mi olur? Ya da şurada bir arabacıya haydut yapıp iki ayna kırarız. Ondan sonra meşhur oluruz. Belli mi olur? Vallahi trafikte genel olarak agresif biriyim zaten. Ama Allah'a şükür motosikletin üzerindeyken hiç öyle agresiflik kalmıyor bende ya. Motorun üstündeyken gayet sakinim. Neden? Çünkü bakın gidebiliyorum. Şuradan hop kayboluyorum. Ha ne oluyor? Arabacı duruyor. Hop ben gidiyorum. Ne oluyor? Işıklar geldi. Ne yapacağım? yedi araba geride bekleyeceğim. Yak canım ya. Şuradan gireceğim. Sakin sakin. Şöyle. Aradan taksici abimize selamı çakıp, passatçı abimize makası atıp, motorcu ablamıza korna çalıp devam edeceğim. Bu iş bu kadar basit. Ya niye seviyorsun motosikleti? Motosiklet tehlikeli değil mi kardeşim? Motosiklet sıkıntı değil mi diyorlar. Ya bu sevilmez mi aga ya? Bu sevilmez mi ya? Bu can can. Çok özlemişim arkadaşlar. Yani en son C R F iki yüz elli rallim vardı. Hatırlarlar belki kanalı takip edenler. Rally'yi bir takım maddi ihtiyaçlar doğrultusunda <laughs> bugün şaka gibi gelecek, çok komik gelecek bugün miktar ama yirmi bir bin liraya sattım arkadaşlar rally'yi. Şaka gibi. yirmi bir bin beş yüz liraydı galiba. Neyse. Dedim ki ya şimdi bunu satayım, bir takım maddi ihtiyaçlarım var ama yine bir motosiklet alırım. Alamadım. Ne yazık ki alamadım arkadaşlar. Çünkü ben rally'yi sattıktan sonra motosiklet piyasası aldı başını gitti. Böyle bir şey yok arkadaş ya. Uçtu resmen, uçtu yani. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yani şu motosiklete, şu an üzerinde oturduğum motosiklete iki bin on altı yılında sıfırına bakmıştım. M T yirmi beş alırken acaba xmax mi alsam M T yirmi beş mi alsam diye bakmıştım. on beş bin lira falan da, on beş bin, on beş beş yüz falandı. M T yirmi beşin de sıfırı on dört bin yedi yüz liraydı. iki bin on altının sonunda Kasım ayında on dört bin yedi yüz liraya sıfır M T yirmi beşimi teslim almıştım. Şu anda, ee, ne kadar oldu? Yaklaşık bir ay oldu ben bu motosikleti alalı. iki bin on beş model, işte A B S'si bile olmayan düz bir X-Max'e yaklaşık kırk bir bin kilometrede falandı ben aldığımda. E, kırk bir bin kilometrede bir düz X-Max'e yüz otuz beş bin lira verdim. Piyasadan uygun aldım bile. Yani Samsun'dayım biliyorsunuz. Samsun piyasasına göre uyguna da aldım yani yüz otuz beş bin gayet iyi bir rakamdı benim için. Ha şu var. E, Tokat'tan aldım geldim ben motosikleti. Bir saniye pardon. Tokat'tan aldım geldim ben motosikleti arkadaşlar. Motosikletim temiz. Yani kilometresi belki bazı kişilere göre biraz fazla olabilir ama kırk bin kilometre hiçbir şey değil benim gözümde zaten. Bir de yani hasar kaydı yok, düşmesi kalkması yok, yatması yok, kırık krenajı yok, bilmem nesi yok. Lastiklerini yeni almış abimiz sağ olsun, gıcır gıcır. Bakımlarını yaptırmış zamanında. Ben de zaten alıp Samsun'a geldim direkt Tokat'tan. Geldikten sonra bir yağ bakımına soktum. Dostlar Yamaha'da serviste hani var mı bir ihtiyacı, motora bir bakın. İşte yapılacak bir şey var mı, bir sıkıntı olabilecek, tahmin ettiğiniz bir problem olabilecek bir şey var mı diye bir rica ettim. Baktılar, herhangi bir sorun, sıkıntı görmediklerini söylediler. Ben de bir sıkıntı yaşamadım. Yaklaşık bir aydır üzerindeyim. Haftada dört gün beş gün. Yani gayet keyifli bir şekilde biniyoruz. İnşallah kazasız belasız da binmeye devam ederiz. Aralardan, derelerden. X-Max'i alırken korkuyordum biraz. Yani korkuyordum derken şu manada. Lan ben hep böyle çıplak motosikletler kullandım. Commuter, Naked tarzında, işte dual sport tarzında. Onların yanında acaba bununla arabaların arasından geçmek problem olur mu diye biraz korktum. Ama hiç öyle bir problemi yok vallahi. Şıkır şıkır tombiş motor aralardan gayet güzel geçiyor yani.
Garipsediğim tek şu oldu arkadaşlar. Ben daha önce hiç scooter kullanmadım. Yani otomatik motosiklet kullanmadım. Garipsediğim tek şey o oldu. İnsan arada bir böyle debriyaj ararken yanlışlıkla frene basıyor. Ya da sol ayağım böyle bir vites arıyor, bazen bir basıyorum yere. Ama yavaş yavaş alışıyorum. Alışacağımı düşünüyorum yani. Oo, kırmızı Nivacı'ya selam olsun. O arada video çekmediğim zamanlarda bir tane de Lada Niva aldım sattım ben arkadaşlar. Ondan <laughs> sizin haberiniz yok ama başka bir günün vlogunda ondan da bahsederiz artık bir ara. Videoyu çok uzatıp kafanızı şişirmeyeceğim arkadaşlar. Videoları on beş dakikadan uzun yapmak istemiyorum genel olarak ama nasip belli de olmaz yani. Bir gün uzun konuşmamız gerekirse uzun konuşuruz. Bu güzel güneşli Samsun gününden hepinize selamlarımı ve saygılarımı iletiyorum. Bir sonraki vlogda ya da normal videomuzda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Ciao.